Hakikat Tektir kanalına hoş geldiniz. Ben Filiz Okur Yılmaz, Hakikat Tektir serisinin yazarıyım. Doğru soruları sormak yaşam yolculuğumuza katkı sağlar ve içsel gelişimimize çare olabilecek seçenekleri gündeme getirir. Tüm dünyada büyük bir sevgi arayışı var ve insanlık hiç olmadığı kadar sevmek ve sevilmek istiyor. İlahi sevgi daima çok güçlü bir şekilde akar. Ancak o sevginin gerçekliğimizde çiçek açıp açmamasına biz karar veririz. Dünyada sevgisizlik öylesine arttı ve sevgi bağları öylesine azaldı ki insanlık çaresizlik içinde bocalayıp duruyor. Çünkü her birimiz sevgiden yaratıldık ve sevgi olmadan kendimizi tamamlanmış hissedemeyiz. Sevgiye kapılarını kapatarak haz odaklı yaşamayı seçen ve sevgiye direnenlerin hayatlarında oluşan girdaplar tüm kolektifi etkiliyor. Kendimizi iyi hissedebilmek için sevgiye ihtiyacımız vardır. Kalbimiz yaratıcının evidir ve orada sevgi yoksa kirlenmeye başlar. Sevgi akamadığında akış durur ve girdaplar oluşur ve insanlık o girdapların içinde kaybolur. Coşkun bir nehir gibi akabilmek için sevgi şarttır. Düşüncelerinizi gözlemleyin. Sevgi ile akabiliyor musunuz? Yoksa akışa karşı direnç göstererek girdaplarda mı kayboluyorsunuz? Seçimin size ait olduğunun farkında mısınız? Sevgiyle aktığımızda engeller kalkar ve bizi arzularımızla buluşturur. Sevgi ile akmaya, sevmeye ve sevilmeye izinli misiniz? Elinizi kalbinizin üzerine koyun ve sevmeye ve sevilmeye izinli miyim diye sorun. Sevmeye ve sevilmeye izinli misiniz? Bastırdığınız tüm duyguların yüzeye çıkmasına izin verin. Sevmeye ve sevilmeye izinli olup olmadığınızı tekrar sorun. Fiziksel rahatsızlıklarınız varsa hangi hislerinizi inkar ettiğinizi sorgulayın. İyi hissetmeye odaklanın ve sevginin tüm hastalıkları şifalandıran gücüne teslim olun. Her gün size kendinizi iyi hissettiren herhangi bir şeye odaklanmayı deneyin. Küçük adımlarla ilerleyin ve bulduğunuzda kendinizi kutlayın. Bedenimiz sağlıklı yaşamanın ve sağlıklı olmanın yollarını bilir. Beden bilgeliğinize güvenin. Sevgi akışının hücrelerinizi şifalandırmasına izin verin, yeter. Gerisini o halleder.
Duygularınızı açık yüreklilikle görün. Kendinizden uzaklaştırmaya veya görmezden gelmeye çalışmayın. O duygunun sevgiyi ortaya çıkarmak için kurgulanan bir gölge olduğunun farkına varın. Tüm duygular sevgiye evrilebilmemiz için hayatımızdadır ve bunu bize gölge yanlarımızı göstererek yaparlar. Seçimlerimizi sorgulamamız için birer rehberdir onlar. Hangi seçimlerimizin hangi sonuçlara yol açtığını en iyi onlar gösterir. Üzüntünüz, öfkeniz, huzursuzluğunuz, acınız, kederiniz size ne anlatıyor? Hangi seçimlerinizi hatırlatıyor? Kaybedilen her ne varsa onarmaya odaklanın ve imgeleyerek yeni bir hikaye yazın. Umut, mutluluk, huzur ve sevgi dolu bir hikaye yazın. Zihninize arzu ettiğiniz bir geleceğin resmini yerleştirin. Düşünce ve davranışlarımızı yöneten ve evrenin sırlarını saklayan, üstelik tüm uzayı içine alabilecek kapasitede olan beynimiz en derin denizlerden daha derindir. Keşfedilmeyi bekleyen gizemli bir dünyadır ve yaşama bakış açımıza göre şekillenir. Düşüncelerimizi inanç ve güven ile hizaladığımızda ve kalbimizin sevgiyle titreşmesine izin verdiğimizde yaratımlarımız çok daha hızlı bir şekilde gerçekleşir. Her an desteklendiğimiz sihirli bir dünyaya adım atarız. Size kendinizi daha iyi hissettiren nedir? Onu bulun ve odak noktanız yapın. Çabayı bırakın. Sonuca ve Yaradan'a güvenin ve sihrin gerçekleşmesine izin verin. Size kendinizi iyi hissettirecek şeylere yönelin. Dikkatinizi, moralinizi yükselten düşüncelere çevirin. Huzura, uyuma, sevgiye, iyilik ve şefkate odaklanın. Bizi birbirimizden ayıran tek fark titreşim seviyelerimizdir. Gizemimizin farkına vararak kilidi açtığımızda kendi hikayemizi yazmaya başlarız. Büyük resme odaklanalım ve içinde bulunduğumuz anı, yani şimdiyi sevgiyle kucaklayarak hayatımızın en güzel anı yapalım. Milyarlarca hücre ile birlikte varlığımızı devam ettiriyoruz. Bu hücrelerin kontrolünü sağlayan kim? Sen neredesin? Evde misin? Eğer evdeysen kontrol sendedir. Zararlı olanı dönüştürebilir ve bedeninden maksimum şekilde faydalanarak sağlıklı bir ömür sürebilirsin.
Bedeninin kontrolü kimde? Otomatik kayıtlarla hareket eden bilinçaltında mı? Hiç susmayan zihninde mi? Yoksa hem bedenini hem zihnini gözlemleyen, her şeyin farkında olan sende mi? Kurduğumuz hayaller beynimizin ön lobunda görüntülendiğinde enerji harekete geçer ve nöronlar tarafından nöronet biçiminde bir hologram oluşturulur. Ön lobda şekillenen hologram önce bilinçaltına, oradan da bedene gönderilir ve bedende bilinçli ve kimyasal bir karşılık bulur. Zihinden kurtulabilir ve hayatımıza gözlemci olmayı başarabilirsek, içinde bulunduğumuz alanı etkilemeye başlarız. İçinde bulunduğumuz alan, istediğimiz enerjiyi harekete geçirebileceğimiz potansiyellerle dolu bir tarladır. Bu kuantum olasılıklar tarlasında düşünebileceğimiz, hayal edebileceğimiz ve olabilecek her şey potansiyel olarak mevcuttur. Sahip olduğumuz bu potansiyel tarlaya sevgi çiçekleri ekmeye ne dersiniz? Sevgiyle kalın.